Elinize ne olurdu?
Ben ne haldeyim bugün yani insan...
Bak böyle yapsaydınız ölür müydünüz?
O zaman herkes çıksın duygu sömürüsünü yapsın yani. Tamam ben.
Ay artık bıktım ben ya.
Göbeğin şu an çok mutsuz duruyor.
Çok mutsuz mu duruyor?
Evet.
Nasıl çaresizler düşün ki senle bile o kadar eğlenceli ve tatlı yorumlar yaptılar. Ne oluyor Özlem?
İyi misin?
Özcan kıyamam.
Ay sinir krizi geçiriyorum sanırım. <laughs> Deliriyorum. Ay ne hissettiğimi şu an o kadar bilmiyorum ki.
Güzel. Bak tadını çıkar.
Kafayı
Tadını çıkar.
Kanki Melisa'nın mutsuz göbeğine bak ve
<laughs> Bak. Mutlu göbek.
Ay deliriyorum.
mutlu göbek o.
Gerçekten deliriyorum.
Hayatında duydun mu hiç mutlu göbek?
Para sahibi olmakla zevk sahibi olunmuyor demek ki.
Tabii sen hiç yoksulluk çekmemişsin. Hiç aciz kalmamışsın hayatta. Ama birazcık da empati yaparak yaşa.
Dünya senin etrafında dönüyormuş gibi hissediyorsun sen. Kimse atarla giderle buradan ben gidiyorum deyip gidemez.
Kemal Bey.
Öyle bir dünya yok.
Podyumda yürüyecek olan yarışmacımız Maria Surina.
Aradım durdum esaslanıp da kırdım mı bir kere kalbini ben? Elimle koymuş gibi buldum anıları, acıları yeniden. Dedim ki kalk hadi dışarıya çık, kapatma kalbini onunki açık. Başka türlü geçilmez bu saçma kederden. Neler saklı bak.
Hoş geldin Maria.
Öykü Hanım. Nasılsınız?
İyiyiz işte. Böyle.
İyi, <laughs> iyi olmanıza sevindim.
Sen nasılsın?
İyi değilim bugün.
İyi değilsin.
Hiç, evet.
Neden?
Bir sürü şey dönüyor her zamanki gibi. Ama tabii kişi azaldıkça olaylar büyüyor.
Hı hı.
Ve gerçekten çok zor bir ortam. Çünkü sürekli birlikteyiz. Yani ne kadar böyle hani yalnız kalmak istesen de olamıyorsun. Çünkü işin içindesin. Aynı odayı paylaşıyoruz.
Koltuktan kalkıp yerine başkası geliyor tabii.
Yemekhaneyi paylaşıyoruz. Duygusal bağlarımız da oluşuyor. Sonuçta insanız. Konuşmak zorunda değiliz tabii ki ama konuşmak da istiyorsun. Ben her arkadaşımı tanımak isterim. Ama olaylar büyüdükçe büyüyor ve benim açımdan gerçekten çok zor. Artık psikolojim bozuldu ilk defa ki ben böyle çok fazla tepki göstermeyen bir insanım. Hani gösteriyorum ama çok umursamıyorum. Bu sefer gerçekten çok etkilendim.
Sen de mi ağlayacaksın?
Yok, ben ağlamayacağım, yok.
Öyle. Tamam.
<laughs> Ağlamayacağım.
Peki nasıl değerlendiriyorsun? Hani ben seni hep şöyle görüyorum yarışmadaki tavrınla ilgili olarak. Biraz uzakta durup neler oluyor farkında olup dışarıdan gözlemleyip nokta atışlar yapıyorsun.
Evet.
Şu anda yaşanan durumla ilgili Gülay, yarışmacı arkadaşların arasındaki yaşanan gerginlik, ne gibi bir tespit yaparsın?
Şu anda yaşanan durumla ilgili tabii ki şu anda biraz daha yakınım herkesle. Herkesle bir şekilde hani sohbet içindeyiz. Tabii ki daha yakın olduklarım var.
En azından asgari bir selamım var hepsiyle, evet.
Tabii tabii. Hatta birlikte yemek yiyoruz.
Hı hı.
Hatta biz otururken birisi yanımıza, normalde kimse benim yanıma gelmezdi ama artık geliyorlar.
Hı hı.
Ve doğal olarak oturduğumuz zaman konuşmalar oluyor.
Evet.
Dedikodular dönüyor, gerçekler dönüyor. Konuşuluyor bir şekilde. O onunla ilgili bir şey söylüyor. O onun yani böyle dinlemekten biz artık Emel'le <laughs> dinlememek için kaçıyoruz.
Arada da
Efendim?
Yok, Nihal demedi.
Söylediklerini... Senin ismini hiç kullanmadım Nihal. Niye alındın bir anda?
Demedi.
dinlemek istemiyorum Nihal'i tarzı bir şey
Yani sürekli bir şeyler... O zaman gel böyle.
Tabii ki.
duydum.
Konseptini soracağım, unutturma.
Söylediklerini duymadığım için sağır duymaz uydurur.
Yok, dedim ki herkesle artık bir şekilde iletişim içindeyim. Bir şekilde hani yemekte birlikteyiz, makyaj odasında birlikteyiz ve her şeyi hani daha net bir şekilde duyuyorum.
Ve şahit oluyorum diyor.
Artık hani o ne söyledi, bu ne söyledi değil, birlikte her şeyi konuşuyoruz.
Hayır sen burada ortalık yıkılmış haberin yokmuş ya mevzudan. Nasıl haberin var?
Yok, benim haberim vardı, benim şundan haberim yoktu. Zeynep'e net bir şekilde söylenen bir laf var, bir söz varmış. Ben hani Zeynep'in arkasından bir şekilde konuşuldu ama Zeynep'e bu şekilde sen busun, şöylesin denildi bilmiyordum.
Zeynep gelince konuşacağız bunu. Onun dışında Gülay'la ilgili.
Gülay'la ilgili zaten Gülay çıktığında söylemiştim ben. Gülay sevilen bir karakter. Gerçekten seviliyor. Tarzı da var. Bence kalması gerekir. Biraz duygusal bir boşluk yaşamış olabilir. Hepimiz yaşıyoruz zaten.
Hı hı.
Ama ben toparlanacağına inanıyorum.
Peki.
Bir de <laughs> Nur Hanım'a bir şey söyleyeceğim. Nur Hanım, hani siz dediniz ya Gülay'la ilgili işte hani başkasının evinde kalıyor diye. Ben serviste yaşıyorum. Evim o kadar uzakta ki 3 saat boyunca serviste uyuyup evime geçiyorum, duşumu alıp bilincim kapalı bir şekilde artık hangi kıyafetle ne seçtiğimi bile bilmiyorum.
Ama kendi evine gidiyorsun değil mi?
Doldurup çıkıyor. Ama evimden bile haberim yok.
Ama bir evin var sana ait.
Ama kalmıyorum. O yatakta yatmıyorum bile.
Ama bak şimdi bir dakika.
Ve eşyalarım normalde Ankara'da yaşadığım için
Hayatım senin evin var mı? Gidip böyle kapısını açtın.
hepimizin var. Hepimiz yaşıyoruz yani bir alanda.
Onun yok. Burada yok.
Ben de Ankara'da yaşıyorum ona bakarsak. Yok gerçekten biz hepimiz çok...
Silivri'de nerede yaşıyorsun?
Efendim?
Silivri'de.
Ailemin yanında ama ailemi görmüyorum bile.
Ama bak Maria'cığım ben de görmüyorum. Siz ne kadar buradaysanız ben de o kadar hepimiz.
Evet. Hayır, ben zorluktan bahsediyorum. Gerçekten çok zor.
Ya ben size sizin hayatınız kolay demiyorum. Siz saptırıyorsunuz bak.
Ve beni sinirlendiriyorsunuz. Ben diyor...
Biz de sinirleniyoruz ama çünkü biz de zorluklar çekiyoruz.
Bana mı sinirleniyorsun sen?
Size değil, arkadaşlara. Hani çıkıp böyle hani biz bunu yaşıyoruz, şunu yaşıyoruz, ağlamalar.
Bak Maria önce ben konuş bak ben konuşayım.
Ben bunları mesela kabul etmiyorum Nur Hanım. Tabii ki dinliyorum size.
Seni dinleyeceğim ben.
Tabii ki.
Ben şöyle söyledim. Yine de söylüyorum. Diyorum ki herkesin şartlarını kimse bilemez. Kapalı kapılar ardında neler olur. Ama diyorum ki onun en büyük sorunu var. Sizde o sorundan yok. Belki de sizin sorunlarınız, bazı sorunlarınız onda yok.
Ben yaşadım o sorunu.
Ama çok önemli bir şeyi var. Diyor ki bir yerde kalıyorum. O da bunu mecbur kalınca söyledi burada. Bakın. Dedi ki zorluklarını anlattı bir takım. Dedi ki ne bulursam atıyorum, patırdı, yasak bilmem ne. Ya çocuklar benim alt katımda bir hanımefendi var. Buradan çok sevgiler yine de benim komşum. Bizim binada çok ayak sesi duyuyor. Çünkü benim evim bütün taş. Yemin ediyorum size parmaklarımın üstüne basarak yürüyorum. Niye? Gece çünkü 4'te sabah 6'da gidiyorum.
Doğrudur.
Rahatsız etmemek için. Çünkü mecbur değil benim takırtımı çekmeye o saatte.
Tabii ki.
Onun için yani misafirlikte oldu.
Şöyle yapalım mı? Sözünüzü devam ettirin. Nereye gidiyordun? Konseptini alalım.
Ya akşam yemeği olsun vallahi şu
Aynen.
O zaman hemen jürinin karşısına geçiyorsun.
anda evet. Tamam. Tabii ki.
Orada mı konuşayım?
Tabii siz devam edin lütfen.
Ahbabım mı, akraban mı, ne ablam, Fatoş ablan mıydı kızım?
Kız arkadaşın teyzesi dediği kız arkadaşın annesinin en samimi arkadaşı ve ona teyze diyor.
Yani bak dıdının dıdısı ama Allah razı olsun, eksik olmasın dedi.
Yani çok uzaktan aslında ben teyze diyorum.
Orada bir misafir. Bak canım misafir, insan eti ağırdır. Misafir bir gün, iki gün, üç gün, 15 gün ne zaman? Yani o da dedi ki zaten orada kalıyorum falan filan. Bu demek değil ki siz çok iyi hayat yaşıyorsunuz. Yani bir şeyini anlattı.
Hayır siz...
Sen de hak, sen de biz seni de konuştuk.
Ben de söylemek istiyorum.
Biz seni ne dedik?
Hı hı.
Ay Maria yazık Silivri'ye kız gidiyor. Senin için de dedik. Ama neticede senin annenin, babanın...
Yok, ben size şunu söylemek istiyorum. Hani siz dediniz ya alkışlanmadınız moral için.
Evet alkışlamadınız.
Çünkü biz evet alkışlanmadım çünkü biz de çok büyük sorunlar yaşıyoruz.
Niye alkışlamadınız?
Aynen.
Bak alkışlamadın derken bak burada çok morali düşük olan bir insan var. Hüngür hüngür içten...
Hepimiz öyleyiz. Hepimiz öyleyiz.
Ay Maria bak.
Nur Hanım hepimiz öyleyiz.
Maria bozuşacağız seninle yine. Ben ne dedim moral olsun diye bunu senin için de yaparım, onun için de yaparım. Ben gittim. Beni öldürsen gitmem. Zeynep de burayı terk etti. Ben kendim kalktım gittim, biliyorsunuz benim ayağım çok rahatsız. Bu merdivenleri indim, yanına gelmedim mi?
Geldim, dedim ki yapma Zeynep dedim, onu ikna ettim, çok ağlıyordu. Hepiniz için ben bir şey yaparım yani burada. Seni de savunurum, onu da savunurum. O an onun bir durumu vardı, örnek göster. Bu demek değil ki siz refah içinde helikopterle gidiyorsunuz.
Tabii ki istediğiniz tavrı gösterebilirsiniz.
Ben bile zaman zaman bunalımlardayız burada, bunalımlarda. Burada yarım saat konuşuyorsunuz. Bu ışıkların altında böyle dinliyoruz. Hepimizin ne sorunları var biliyor musunuz?
Tabii ki ben de onu söylemeye çalışıyordum. Hani biz orada alkışlanmadık diye birkaç kişi sırf...
E kızım ama niye? Arkadaşınızı o an için elinize ne olurdu?
Ben ne haldeyim bugün yani kimse...
Bak böyle yapsaydınız ölür müydünüz? Ha?
Ölmezdik tabii ki ama siz bize o tepkiyi gösterince ben de kendimi açıklamak zorunda kaldım.
Ha ölür. Aa, açıklama. Değil mi ki onu yapmadınız? Ben sizden açıklama beklemiyorum. Ben sizi ayıpladım. Niye ayıpladım? O an arkadaşınıza moral verin istedim.
İşte daha...
Sana da bir şey olsa senin için de öyle yaparım. A ben de kabahat. Ben o zaman susayım, oturayım. Ben yapamıyorum. Bak buram düğümleniyor. Bana üzülüyorum bazen, sinirleniyorum bazen.
O zaman herkes çıksın, duygu sömürüsünü yapsın yani. Her yaşadığını anlatsın.
Ay duygu sömürüsü. Ay geçen gün kendim Gülay'a en olmayacak şeyleri ben söyledim. Söylemedim mi? Söylemedim mi kardeşim? Söyledim değil mi?
Söylediniz, söylediniz.
Şey için, Zeynep için. Madem böyle oldu niye gittin öptün, niye o zaman zamanımı aldın dedim. Ama bugün de bunu da diyorum. Ay ya beni yormayın beni. Vallahi yormayın. Ya bak sizler bizim, bak sizler bizim, sizler bizim.
Ben sadece kendimi açıklamak zorunda kaldım çünkü
Burada bir yarışma. Hepimiz bu yarışmanın içindeyiz. Bazen ters düşüyoruz, bazen iyi oluyoruz, bazen sinirli olabiliyoruz, bazen sizler bir şeyler oluyor ama ertesi günü yeni bir güne başlıyoruz hepimiz. Sanki olmamış gibi unutuyoruz. Ben geçenlerde önüme vazoları bilmem neleri koydum, sesini duymak istemiyorum dedim. Çıldırdım yani ama normalleşiyoruz sonra. Ben kızdım size, hala da kızıyorum. Alkışlamadınız, moral gerekiyordu ona. Moral verseydiniz ne olacaktı? Ne olacaktı?
ben tabii ki haklısınız. Gülay'la ilgili bir şey söylemiyorum.
Bunu hepinize söylüyorum.
Her şeyi yaşayabilir.
Kaç kişi alkışladı çocuklar? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi alkışlamış, 5 kişi alkışlamamış. Yani ne olurdu? Ne olurdu? Beni de delirtmeseydiniz.
Nur Hanım, ama Gülay çıktı.
Ha? Maria'cığım sen üstelik çok duygusal bir insansın.
Evet ama ben doğrucu bir insanım.
Yani doğrucu da insansın, onu da biliyorum senin.
Çünkü Gülay çıktı, bir şey paylaştı, bir şeyler söyledi.
Ben senden Maria boğazım ağrıyor. Yemin ederim anacığım bak.
Tamam, ben susuyorum o zaman.
Ay lütfen üzme beni Maria. Bak yine bozuşacağız seninle.
Tamam, peki. İstemem ama doğrularımı söylemek zorundayım. Yani içimde kalanları ben saklamak istemiyorum.
Bense bak senin doğruların Bak ben senin doğrularını dinliyorum ama ortada da bir gerçekler vardı. Bu da benim bakış açım. Ya kardeşim benim bir şeyim olmuyorsunuz. Ben size burada zaman geliyor ablalık yapıyorum, oturuyorum karşıma çağırıyorum. Ona bilmem ne diyorum, sana bilmem ne bilmem ne diyorum. O zaman istemeyeyim, size hiç ağzımı da yormayayım zaten. Ne yaparsanız yapın.
Ama siz çok yanlış anladınız. Ben kendimi anlatamadım, izin vermediniz.
Ya ay, anladım seni.
Keşke anlatabilseydim.
Bak diyorum ki senin durumun da çok zor. Silivri'ye gidiyorsun buradan günah, biz bunu konuşuyoruz.
Ben Silivri'den bahsetmiyorum ya da biz hepimiz diyorum ki Gülay çıktı, ben gitmek istiyorum diyor ilk önce. Çok güzel giyindi, emek harcadığı belli. Ondan sonra geliyor ki onu söylüyor. Biz de diyoruz ki, yani ben söylüyorum hem arkadaşlarım için hem kendim için söylüyorum. Biz de zorluklar, ben gerçekten diyorum ya bilinçsiz bir şekilde ve benim alışveriş yapabilme vaktim bile yokken yine de savaşmaya devam ediyoruz. Gülay'ın bunu hayli hayli yapması lazımken bunu söyleyip onun üstüne ben alkışlayamam onu.
E ne vardı alkışlasaydı?
Alkışlayamam. Hani tamam o konu kapandı, alkışlamam.
Ne vardı yani? Aman sanki alkışlamadın da ne oldu?
Siz bize küstünüz.
E küstüm tabii. Küstüm.
Ne demek ne oldu?
Hiç benim hatırım için alkışlayabilirim. Çünkü biz alkışladık, moral verdik. Ne olurdu elinizi şöyle kaldırsaydınız 5 kişi? Bir şey mi olurdu? Arkadaşınıza moral. Bir gün sen de öbürü de o pozisyona düşebilir. Moralin bozuk olabilir. Ne var yani? Seni de çağırırım, çağırmıyorum mu yanıma? İki saçınızı okşarım. Asıl benim merhamete, şefkate ihtiyacım var. Beni burada sinirlerimi bozuyorsunuz. Ay konuşmuyorum sizden artık. Tansiyon aletimi getirin. Tansiyonum düşüyor biliyorsunuz değil mi? Ay bunlarla konuşmayacağım ben. Aa, size burada abla gibi, ana gibi yeri geliyor bağırıyorum, kızıyorum, seviyorum, her şeyi söylüyorum. Ama bir şey diyorum, biz böyle yapıyoruz. Ne yapsan ne olur Maria'cığım veya üçüncü, dördüncü şahıslar.
Ya ben
Seni anlıyorum.
anlasaydınız öyle demezdiniz. Bir alkışlama.
Aa bak hala konuşuyorsun sen.
Tamam.
Hala konuşuyorsun.
Tamam ben susuyorum.
Susacaksın.
Tamam.
Şu an ben sinirliyim, sen susacaksın. Benim sinirim geçince sen konuşacaksın. Sinirlendim. Sen konuş.
Evet, bütün kızlar burada zor şartlardan olduğunu inanıyorum. Hepimiz zor şartlara buradayız. Çok az uyuyorsunuz, psikolojik baskı var. Birbirine rakipsiniz. Bazen arkadaşınız, bazen değilsiniz. Bazen dedikodu duyuyorsunuz, bazen yapıyorsunuz dedikodu. Her şey var burada. Yani çok normal ve doğal. Biz bunu yaşadık ilk sezonda. Şu anda da aynı şey yaşıyoruz. Arkadaş
İvana Hanım kusura bakmayın. Nur Hanım iyi misiniz? Benim gözüm aklım orada kalıyor.
130, 90.
Çıktı.
İyi misiniz? Vallahi kendimden utandım şimdi.
Moralim bozuldu, git.
İyi misiniz?
İyi değilim iyi.
Çok özür dilerim ya. Sadece kendi düşüncelerimi paylaşmak istedim.
Alayım seni şeyde. Bunlar hepsi normal ve doğal. Ben sadece bana ne hoşuma gitmedi. Yani birisi hakikaten ne olursa olsa düşman bile olabilir. Eğer hakikaten bir zor anlarında duruyor ve hakikaten ağlıyor, içten ağlıyor ve kötü oluyor. Bir moral vermek insan olarak, insanca içten bence de. Ha, belki düşünüyorsun oynayabilir, belki düşünüyorsun ben de aynı zorlar çekiyorum, yaşıyorum. Onda her şey düşünce olarak kabul ediyorum.
Ki ben zaten Gülay çıktığı zaman
Ama sadece diyorum şeyde burada birisi kim olsa problem değil yani, Gülay mı, Nihal mi, sen misin? Kim olursa olsa insanca el uzatmak ve yardım etmek o kadar.
biz zaten uzattık düşüncelerimizle. Ben mesela Gülay'a karşı hiçbir şey söylemedim. Ben genel anlamda biz hepimiz gerçekten çok zorluk çektiğimizi onu anlatmaya çalışıyorum.
Biliyorum hepiniz zor. Özellikle Maria, ben zaten senin ilgili
Ve o anda o kadar üzgünken benim alkışlıyor olmam çok yanlış olurdu.
şeyde bile konuştum, bizim yapımcıyla konuştum. Bir otel yapsın, bir şey yapsın çünkü Silivri'ye kadar gidiyorsun, geliyorsun. Bir yerde seni bu yarışma bitince kadar, senin için bitince kadar bir şey organize etsinler.
Ve gerçekten serviste yaşıyorum yani, servisin içindeyim.
Çünkü zor, zor anladısı ama Gülay misafir, kendine o duygu, o kapı açtığın zaman en azından sen kendin annenin ve babanın kapını açıyorsun.
İvana Hanım siz de yurt dışından geldiğiniz için bilirsiniz.
Evet.
Yani biz de aslında misafiriz. Ben de geldiğim zamanlarda çok sıkıntı çektim.
Canım senin anne ve baban aynı eve yaşıyorsun.
Ben yalnız yaşadım. Ben 9 sene, 10 sene boyunca Ankara'da tek başıma kaldım. Yurtta kaldım, 9 kişilik bir yurtta.
Peki şu anda nerede kalıyorsun?
Hiçbir zaman yani şu anda tamam, bu sadece program başladığı için ben şu anda İstanbul'dayım.
Ama nerede?
Ailemin yanındayım.
Anne baba yanında mı şu anda?
Öyle.
Tamam, onu diyorum yani. En azından bir o aile bir şeyin var, havasında var yani. İster istemez görme bile ama biliyorsun anne baba orada.
Ya ben kendimi savunmuyorum. Ben genel anlamda konuşuyorum.
Ivana, Nuray'la biraz Tansiyonu yükseldi.
Evet.
Maria'cığım mücadele ediyorsun ama biraz sakin.
Farkındayım, ben çok üzgünüm. Tamam ben.
Ay artık bıktım ben ya. İstemiyorum ben. İstemiyorum.
Toparlanır mısın?
Evet, kolay değil.
Limonlu su.
Gerçekten çok
Tamam, söylüyorum.
Çok çıkmış.
zor, çok üzgünüm şu anda.
Limonlu su rica ediyoruz acil. Devam ediyoruz. Ivana, söz sende, toparlarsan sevinirim.
Evet Maria, ben de zaten söyledim, üzerindeki kıyafetinde sıradan biraz buldum. Ve senin vücuduna uygun da değil. Çünkü üzerindeki gömlek bol.
Çok zayıfladım çünkü.
Hem de pantolonu bol, seni dümdüz göstermiş ve hatları orta çıkartmadı. Böyle sıradan görüyorum ve yanlış vücuduna göre giymedin.
5 kilo verdiğim için kıyafetlerime giremiyorum artık.
İvana yeter.
Evet.
Çuval gibi.
Kemal.
<sighs> Yani söyleyecek çok şey var fakat ben sessiz kalmayı tercih ediyorum. Belki ilerleyen zamanlarda fikrimi belli ederim ama şu an için susacağım. Sadece genel olarak beğenmedim.
Teşekkürler.
Kararlarınızı alabilir miyim Nurella? İyi misin? İyi misin? Tarz değil.
Bugün beğenmedim Maria, tarz değilsin.
Bugün değil.
Teşekkürler.
Yerine geçebilirsin Maria.
Göbeğin şu an çok mutsuz duruyor.
Çok mutsuz mu duruyor?
Evet.
Nasıl çaresizler düşün ki senle bile o kadar eğlenceli ve tatlı yorumlar yaptılar. Ne oluyor Özlem?
İyi misin?
Ay sinir krizi geçiriyorum sanırım.
Özcan kıyamam.
<laughs> Deliriyorum. Ay ne hissettiğimi şu an o kadar bilmiyorum ki.
Güzel. Bak tadını çıkar.
Kafayı
Tadını çıkar.
Kanki Melisa'nın mutsuz göbeğine bak ve
<laughs> Bak. Mutlu göbek.
Ay deliriyorum.
Mutlu göbek o.
Gerçekten deliriyorum.
Hayatında duydun mu hiç mutlu göbek?
Para sahibi olmakla zevk sahibi olunmuyor demek ki.
Tabii sen hiç yoksulluk çekmemişsin. Hiç aciz kalmamışsın hayatta. Ama birazcık da empati yaparak yaşa.
Dünya senin etrafında dönüyormuş gibi hissediyorsun sen. Kimse atarla giderle buradan ben gidiyorum deyip gidemez.
Kemal Bey.
Öyle bir dünya yok.